Sormadan geçmeyelim. Hayvanlarla ilgili olağanüstü bulduğunuz durumlar, ifadeler var mı Kur'an-ı Kerim'de?
E, Kur'an'da onlarla ilgili de olağanüstü var. Mesela bir tanesi şeydir ya, bu Nahl Suresi işte on altıncı sure Kur'an'da on altıncı surenin altmış sekiz altmış dokuzuncu ayet arıyla ilgili ifadeler geçer.
Hı hı.
Arıyla ilgili ifadeler geçerken orada şunu görüyoruz. E, dişilik takısı, dişilik çek takısı üzerinden dişilik çekimleri fiiller de yapılır. Veya göndermelerde dişilik zamirleri hep kullanılır.
Hı hı.
Peki nedir yani burada dikkat çekilen arıyla ilgili şeyler? Yapıldığı dikkat çekilen şeylerde onlarla ilgili dişilik zamirler olur. Bir işte peteğin yapılmasıdır. Arının evinin yapılması. İkincisi bal özünün toplanmasıdır. Üç, balının yapılmasıdır. Böyle üç tane temel özelliktir. Baktığımız zaman arı kovanında bunları kim yapar? Bunları sadece ve sadece dişi arılar yapar. Hiçbir şekilde erkek arılar ne kovan yaparlar, ne bal özü toplarlar, ne de bal yaparlar. Bunları sadece ve sadece dişi arılar yapar. İşçi arıların hepsi de dişidir. Bu arada bazı çizgi film yapanlar bile bunu o kadar bilmezler ki yani <laughs> işçi arıları <laughs> erkek kılığında yapanlar var.
Olarak tasvir ederler, doğru.
Bunu iyi anlay iyi bilen işte çizgi film yapımcıları da buna dikkat ederler. Peki bu ne zaman anlaşılmıştır? Bunu baktığımızda bu da on yedinci yüzyıl civarındadır. İşçi arıların sadece dişi olduğunun anlaşılması. Yani Kur'an'ın vahyinden bin yıl sonra kadar anlaşılmış bir şeydir. Fakat baktığımızda Kur'an'daki o fiil çekimlerini, zamirlerin kullanımında sadece ve sadece altmış sekizinci altmış dokuzuncu ayet boyunca dişilik üzerinden çekimler yapılmıştır.